Evet. Burası Halit Ağa'nın evi. Rahmetli Halit Ağa'nın evi. Tamam. Şimdi bahçede neler var neler yok bunlarla ilgili Allah rahmet eylesin kendisine. E, rahmet diledi. Şu anda bu bir incir ağacı ve gayet güzel büyüyor. Şu anda şurada bir e, mandalina. Kışın dondan bunu korumak için sarmıştık. Şu anda gayet güzel. Tabii şu var. Aslında mandalina güney e, bölgesinin bir meyvesi. Ama geçen sene verdi. Çünkü mevsimler değişti gerçekten. Eskiden e, Kasım Aralık aylarında e, buralarda don oluyordu Sakarya bölgesinde. Şimdi don olmuyor. Mevsimler değiştiği için mandalina burada büyüyor ve mandalina da veriyor. Kışın birazcık dondan korumak lazım. Evet. Şu gördüğünüz limon. Bu geçen sene yine verdi. Gayet güzel limonlar verdi. Dediğim gibi yine e, şey e, güney bölgesinin bir ağacı ama mevsimler değiştiği için e, burada e, meyve verebiliyor. Evet, incir. Çok güzel incirleri olan bir ağaç. Bu ağacın bir özelliği var. Rahmetli kayınpeder, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın inşallah. Şurası patlıcan inciri, burası da beyaz incir. Dolayısıyla bir kökte iki tane incir var. Ee, şu incirin bir özelliği var. Ee, ilginç bir özellik. Onu şu anda söylemeyeceğim ama çok güzel lezzetli incirler var. Şu gördüğünüz taflan ya da karayemiş deniyor. Ee, bu meyvesinin görüntüsü güzel ama tadını ben pek e, şey yapmıyorum, e, tercih etmiyorum. Şekere çok iyi geldiği söylenir ama bilimsel e, altyapısı nedir e, bunu bilmiyorum ama öyle söylerler. Yani şekere çok iyi geliyor. Burada da bir erik ağacımız var. E, erikleri şu anda yenmiyor. Kaslarca değil. E, komposto oluyor güzel bir şekilde. E, mor ve e, kırmızı renkli erikler oluşuyor. Güzel bir erik denilebilir. Şurada e, bir tane Trabzon hurması ya da diğer adı cennet hurması var. Cennet hurması güzel bir hurma gerçekten ama burada vermedi. Çekirdekten büyüttük. Bu sene aşı yaptık. Bir sorun var. Maalesef olmadı. Ama gayet güzel büyüyor. Yaprakları gür şekilde. Yine burada cennet hurması yine çekirdekten benim büyüttüğüm hurma. Bu da e, meyve verir mi vermez mi bilmiyorum ama sanırım vermez. Çünkü şöyle bir e, ilke vardır meyvecilikte.
Ağaçlar çekirdekten e, aynısı vermezler. Yani ka- kastarca eriği ektiğinizde kastarca erik olmaz. Mesela başka bir erik var. Bu kastarca değil, yenmiyor şu anda, ekşi. Bu da diğer erik gibi kompostosu olabilir. Çok fazla beklediğinde mayışır, tadı bozulur ama e, normalde yenebiliyor e, ileriki zamanlarda. Yine benim e, şurada bir tane incir var. Köyde, e, daha doğrusu fabrikada göz aşısıyla büyüttüğüm bir incirdi. Göz aşısından büyüdü. Sonra geldim buraya diktim. Burada biraz nazlı büyüyor ne hikmetse. Çok güzel incirleri var. Eğer ömrümüz olursa yeriz. Burada da e, şöyle söyleyeyim. Üzümler var. Üzümler de çok güzel bir şekilde büyüyor. E, daha yeni ekildi geçen sene. Büyür mü büyümez mi bilemiyoruz. Yine başka bir hurma, cennet hurması. Yine çekirdekten büyüdü. Daha küçük tabii meyve vermesi için ama ileride verir mi vermez mi onu da göreceğiz bakalım. Ama dediğim gibi prensip şu, daha doğrusu şöyle bir olay var. Meyveler çekirdekten yetiştirdiğinizde aynı meyve vermez. Mesela kirazı ektiğinizde, Napolyon kirazın çekirdeğini ektiğinizde ne olur? Napolyon kiraz çıkmaz. Vişneye benzer başka meyve çıkar. Ya da kastarca eriği çekirdeğinden ektiğinizde ekşi erik çıkar, onu söyleyeyim. Burada yine siyah üzümlerimiz var. Daha geçen sene ekilmişti. Büyüyecekler inşallah. Ee, büyüyecekler. Üzüm verirler belki, bilmiyorum. Yine benim göz aşısıyla büyüttüğüm, sonra buraya gelip diktiğim incir. Çok güzel incir vardır. Bu sene çok e, iştahlı büyümesi var. Maşallah diyeyim. İnşallah e, ömrümüz yeterse bundan da incir yiyeceğiz. Başka bir incir ağacı. E, bu pazardan fidesini almıştım. Sonra bizim evin orada büyütüp buraya bir çelik çeliğini çimlendirip geldim. Biz patlıcan inciri dedik. Patlıcan inciri burada daha belki gösterdiğim incirler gibi ama bu hani genelde Bursa bölgesinde yetişen büyük mor incir. Tadı diğerleri gibi kadar güzel değil ama görüntüsü albenisi var. Yine demin de anlattığı gibi başka bir taflan ya da karemiş burada. Bu da burada e, bakalım verecek mi, ne olacak. Bunun da birkaç çeşidi var. E, küçükleri var, büyükleri var. Fabrikada çalışırken çok güzelleri vardı. Yine baba dayından, kendi babamın köyünden, Allah rahmet eylesin ona da bugün e, ölüm yıl dönümü, gani gani rahmet eylesin, nur içinde yatsın inşallah. Yine bir e, hani amiyane tabiriyle osuruk hurması, e, altında büyüyen, çekirdekten büyüyen hurma. Bunların küçük küçük hurmaları olur ancak çekirdekten, çekirdekten büyümeyebilir, onu söyleyeyim. E, ama buna da bir aşı yaparız. Burada bir bu sene diktiğim bir hurma. Bir büyüsün bakalım, bakacağız. Yine bu sene diktiklerimden rahmetli kayınpederin bahçesine e, Ceviz. Tabii e, bunların e, ortaklaşa alıyorlar fideleri. Diktim deyince aman şöyle bir şey anlaşılmasın. Ya geliyor damat dikiyor falan, öyle bir şey söz konusu değil. Ortaklaşa alıyorlar. Ceviz yalnız çok fazla biraz şey, yerini pek beğenmemiştim ama bundan daha güzel bir yer olmadığı için mecburen buraya diktik. Bol bol sulamak gerekiyor bu sene. Ee, büyüyecek inşallah. Evet. Ee, bir ıhlamur var. Ha şunu söyleyeyim. Ceviz ağacının şöyle bir özelliği vardır. Ceviz ağacı sülfür saçar. Yani ceviz alt, ağacının altına uyunmaz derler. Sebebi de sülfür saldığı için uyuyan kişiyi e, biraz rahatsız eder. Böyle yorgun, argın kalkar. Çünkü sülfür e, solunum üzerine iyi bir etki bırakan bir e, madde değil. Ancak şöyle bir özelliği var. Sülfür ozon tabakasını onarır. Ceviz ağacı sülfür salar. E, dediğim gibi e, ceviz aynı zamanda e, ceviz meyvesi omega üç ve altı yağları yönünden zengindir. Biliyorsunuz omega üç ve altı e, Alzheimer hastalığına iyi gelir. Bunun sistematiğini de söyleyeyim ama şu nar ayağı, nar diktim buraya. Ancak e, nar pek büyümedi. Hiçbir şey vermedi. Göz vermedi ama yeşil. Bekliyoruz bakalım. Yine burada bir cevizimiz var. Yalnız bahçede bu sene çok sülük var. Sülükler yapraklarını yemiş. Bunlara e, şey e, Arap sabunu suyu karıştırdım, attım. İyi geldiğini söylüyorlar. İyi gelebilir. E, sanırım e, çok sülük olduğu için yani kimyasal madde yerine Arap sabununu deniyoruz şu anda. Bu da Yasemin çiçeği. Hanım çok istedi bunu. Buraya ektik. E, çiçekleri çok güzel değil. Ben çok güzel olduğunu düşünüyordum. Bilmiyordum Yasemin çiçeğinin nasıl olduğunu ama kokuları güzel gerçekten. Burada da yine bir dut ağacı var ama dut ağacı maalesef dutları güzel değil. Aşı yaptım, hiçbiri tutmadı bu sene. Ne hikmetse. Yine rahmetli kayınvalidemin ektiği ağaç otuz senelik bir ağaç. Bu ağaç maalesef e, pek büyümüyor. Şimdi arkadaşlar ağaçların şöyle özelliği var. Ağaç yerini severse çok hızlı bir şekilde büyür. Yerini sevmezse nazlanır. Büyümesi o kadar hızlı gitmez. Ama çok güzel incirler var gerçekten. İnşallah bu sene incir ömrümüz yeterse yiyeceğiz. Başka bir yere gelelim. Bu, buradan da rahmetli kayınpederin evini de şöyle göstereyim. Evet. Şurada bir tane Erik ağacı var. Yabani erik geçen sene baba dayından, benim babamın köyünden getirmiştim. Kendisine tekrar Allah gani gani rahmet eylesin. Ve ben bunu aşıladım. Aşıladım. Ee, ve aşısı tuttu. Bakın şuradan şöyle göstereyim. Aşı yeri buradan ve buradan bağladım ve buradan e, şeyler, dalları uzadı. Yani bu aşı tuttu. Bu kaslarca eriği. İnşallah eriğini göreceğiz. <clears throat> Yine baba dayından getirdiğim başka bir yabani erik. Bu sene ektim. Gayet güzel dal verdi. Niye yabani erik ektin diye sorabilirsiniz. Sebebi şu. E, yabani kök daha hızlı büyür ve üstüne aşı yapacağım. O yüzden güçlü kökle daha güzel erik verebilir. Çok fazla ot var tabi, bunların temizlenmesi gerekiyor. Şu anda vaktim yok. Hava çok sıcak burada. Yine başka bir yerde yabani erik. Bu da bu sene ektim. Köyden getirmiştim. Ee, tutar gibi yapıyor. Belli olmaz. Fideler arkadaşlar bir sene beklemesi lazım. Yani bu sene çok gür büyüse de tutup tutmadığı bir dahaki seneye daha kesin belli olur. O yüzden bakacağız. Tutacağını düşünüyorum. Yine vişne, bir kiraz ağacının altından aldım bunu. Köyden, bizim köyden. Vişneye benzer ekşi kirazlar verecektir. Gerekirse güzel vişne şeyi olur, kompostosu olur. Gerekirse bu şekilde kalır. Gerekirse vişne ya da kiraz şeklinde aşı yapılabilir. Evet. Başka bir ağacımız kayısı. E, bu aslında buranın, bu bölgenin meyvesi değil. Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş'ta yetişen bir meyve. Ancak dediğim gibi, başta da söylediğim gibi mevsimler e, değişti. Artık burada e, limon, portakal, mandalina, kayısı gibi meyveler sebze veriyor, e, meyve veriyorlar. E, iki sene, geçen sene ekmiştim. Çok güzel büyüyor. E, bayağı bir büyüdü. Şu kadar bir şeydi bu. Şöyle şurada, şuradaydı. İki katına kadar çıktı. Kayısı göreceğiz inşallah. Yine ilginç bir e, meyve. Bu kızılcık arkadaşlar. Bu sene diktiğimiz kızılcıktı. E, tabii topraklı, saksılıydı. E, gayet güzel dikti. E, hatta bir tane kızılcık var. Şurada bakarsanız şöyle dur şöyle göstereyim. Bakın, bakın kızılcığı var. Bir tane verdi. Başka var mı, var mı bilmiyorum. Kızılcık e, çok güzel bir meyvedir. E, yemesinden ziyade kompostosu yapılır böyle. Ve ağaç ağzını insanın burar. Yani e, kompostasından tam bir şekilde e, tat alırsınız. Yine burada bir tane kestane ekmiştim. Baba dayından getirdiğim kestane. Maalesef e, az önce kontrol ettim, kurumuş. Aslında gayet güzel bir e, fideydi ama tutmadı. İşin ilginç tarafı pek tutmasını e, tutmasına ihtimal vermediğim öteki kestane tuttu. Bakın. E, bu kestane tuttu, o tutmadı. Bunu tutmaz dedim, o tutar dedim, o tutmadı, bu tuttu. E, kestane de dediğim gibi kestane ağacının altından çıkan bir fide. Temel kural neydi? E, Aşılı bir meyvenin çekirdeğinden kendisi yetişmiyor. Mutlaka yeniden aşı yapmanız gerekiyor. Ancak mesela ceviz gibi, kestane gibi meyvelerin sebzeleri de lezzetli olur. Onu da söyleyeyim. Yani aşı yapmazsanız küçük olur. Göze hitap etmez ama gayet güzel, lezzetli olur. Yine geçen sene diktiğim rahmetli kayınpederin bahçesine, Allah gani gani rahmet eylesin, bir armut ağacı geçen sene aslında biraz bu hırpalandı. Kurur gibi yaptı. Hatta kesin dediler. Ben dedim ya buna bir şans verelim. İyi de yapmışız. Bu sene büyüdü. Bunun sebebi de şu. Geçen sene burayı e, e, otunu temizleyen adam şurasını yaraladı. Yani o ot biçme makinesiyle şurasını yaraladı. Kabukları kalktı. Biz bunları macunla güzelce ne tedavi ettik. Yaşamaz dedik ama bu sene gerçekten e, yeniden şey veriyor. E, dal, e, yaprak verdi. Olmazsa kökünden, şey yerlerinden e, sağlam olan alt taraftan dallar büyüyor. Olmazsa buradan keser. Onun büyümesine müsaade ederiz. Yine burada <clears throat> bir kayısı. Geçen sene ekmiştim. Çok güzel bir şekilde büyüyor. Sanırım e, kayısı yiyeceğiz. Bu sene üzerine bir tane çiçek vardı. Ancak e, bir kayısı göremiyorum. Bu gibi şeylerde şöyle bir şey var. E, hani döllenmesi gerekiyor çiçeğin. Başka bir kayısıdan e, arılar vasıtasıyla bunun çiçeğine çiçek tozu getirmesi lazım. Belki o olmadığı için olmamıştır. Bu arada kolumu da bir karınca ısırdı. Neyse. Bu elma ağacı geçen sene ekmiştik. E, maşallah çok güzel büyüdü. E, altına solucan gübresi koymuştum. Bu sene de inek gübresi koydum. E, koyduk. E, gayet güzel. Bir elmadan bir eser yok ama e, güzel bir e, büyümesi var. Verecek inşallah. Yine geçen sene ektiğim bir tane e, şey var. E, şurada görecek misiniz bilmiyorum. Şöyle yanaştırayım. Bakın şu, şu, şu. Cennet hurması. E, yine geçen sene burayı biçen adamın haşat ettiği bir hurmaydı. Üstüne bir şey e, başka bir yerden aşı yaptım ama tutmadı maalesef. Ama altı sağlam, oradan gider. Şurada bir ilginç bir ağaç var. Bunu muşmullanın kökünden aldım. Muşmulla ile ayva arkadaşlar şeydir, kuzendir. Yani muşmullayı ayvaya ya da ayvayı muşmullaya aşılayabilirsiniz. Fakat bu da maalesef alt taraftan bunun da şöyle şurasına bakarsanız şöyle bakın. Bunun da alt tarafı geçen sene burayı biçen adam tarafından çok kötü bir şekilde yaralandı. Buradan büyümez dedim. Alttan başka bir şey çıkarıyor böyle. Ama tabii macunladım ama gayet güzel büyüdü yeniden. Yine şans verdik. Bakalım ne olacak. Yine geçen sene ektiğim eriklerden biri. Şu anda üzerine erik var. Kastarca erik değil maalesef. Bu nasıl erik olduğunu bilmiyorum. Çünkü fidelere ben almadım. Ee, burada adı da geçmişken bacanağım Muzaffer Silivri geçen sene Kayınço ile birlikte aldılar. Kendisinin adı geçti. Allah gani gani rahmet eylesin. Nur içinde yatsın inşallah. Ee, onun aldığı fidelerdi. Geçen sene diktik. Bu sene gayet güzel, en iyi büyüyen fidelerden biri erik. Ama ne eriği olduğunu bilmiyorum. Yine geçen sene ektiğimiz cevizlerden biri. Bu otlara da pek fazla düşünmüyorum. Buralarda yılan da var. Şurada şöyle göstereyim. Şu sopanın ucuna gösterdiğim bu aslında ceviz. Ama geçen sene yine burayı biçen adam tarafından gövdesi haşedildi. Orasını kestim. Şurasını kestik. Alttan çıktı fideler. Ee, ve büyüyecek insanlar. Cevizin şöyle bir özelliği var. Şu, şöyle demiştim. Omega üç ve omega altı yağları var. Bu yağların şöyle özelliği var. Şimdi Alzheimer hastalığının sebebi beyin sinirleri arasında beyin yüz milyar hücreden oluşuyor. Ve bu hücreler birbirlerine iletişim halindeler. İki hücre arasında bir protein biriktiği zaman iki hücre birbirlerine e, iletişim kopuyor. İki hücre arasında iletişim kopuyor ve Alzheimer oluşuyor. Omega üç ve omega altı e, yağları bu e, proteinleri eritme özelliği var. Ve dolayısıyla bu e, maddeleri alan kişilerde Alzheimer görünmüyor. Ya da Alzheimer, Alzheimer'a karşı korunmuş oluyor. İşte ceviz omega üç ve omega altı yönünden çok zengin bir meyvedir. E, ayrıca badem de öyledir, onu da söyleyeyim. Fındık da öyledir. Yağlı, e, çekirdekli e, kuru yemişler omega yönünden zengindir. E, günde üç tane e, ceviz yer de, denir. Bunun bir e, bilimsel yönü var. Bu da bir elma ağacı. Geçen sene ekmiştim. Çok güzel büyüyor. Altına solucan gübresi koymuştuk. Bu sene çiçek verdi ancak çiçeklerinde elma, oluş, elma oluşmadı. Bilmiyorum neden. E, bir dahaki sene inşallah e, elmasını yeriz. Ama önemli olan bunların büyüdüğünü görmek. E, bu bana zevk veriyor. Benim diktiğim fidesini ben almadım ama ben diktiğim için sanki benim evladım gibi geliyorum, suluyorum, bakıyorum, temizliyorum vesaire vesaire. Yine geçen sene e, armut, diktiğim armutlardan biri çok güzel e, büyüyor maşallah. Şurasını yine şöyle yaralamış geçen seneki ot biçen adam. Yalnız buna e, şeyler dadandı, e, yaprak biti dadandı. Bunları e, işte, dört beş gün evvel geldim. Arap sabunuyla suyu karıştırıp fıslattım üzerine. E, organik bir e, kimyasal olduğu için insana zarar yok ama yaprak bitlerini öldürüyor. Hatta üstlerinde siyah siyah kaldılar. Üstleri çok kötüydü şuraları. E, ondan sonra canlanır gibi oldu. Bugün yeniden sıktım. Yeniden gelmiş yaprak bitleri. E, yaprak bitiyle e, aklınıza bulunsun. Evde de yaprak biti ya da mantar gibi bir e, hastalık olursa evdeki çiçeklerinizde Arap sabununu e, suyla karıştırın. Hani bu camsil gibi fıs fıs şeyler var ya, içine koyun. Üstlerine üç gün boyunca sıkın. Ondan sonra e, on on beş yirmi günde tedbir vas e, anlamında bir daha sıkarsınız. E, birebir geldiğini söylüyorlar. Ben denedim. Hakikaten öyle. Bu bir armut ağacı.
Evet, e, bilmiyorum güneşten dolayı görünüyor mu? E, ben buradan göremiyorum. İnşallah görürsünüz. Bu bir erik ağacı. Geçen sene dikmiştik. Ancak burada bir sorun var. Çok fazla karınca ve bit var üzerinde. Şöyle bakarsanız yandan, e, üstünden şöyle. E, yine e, Arap samunuyla bunu şey yaptım. E, bugün fıslattım. Geçen de fıslatmıştım. Ölmüşler. Yeniden yenileri gelmiş. E, bu ağacın durumu e, biraz kritik. İnşallah yaşar. E, aslında buna kimyasal e, daha garanti ilaç atmamız gerekiyor. Evet. E, arsanın dört köşesinde ekmiştim. Dördüncü ceviz. E, geçen sene ekilen ceviz. E, e, gayet güzel büyüyor. E, İnşallah e, bundan sonra da e, devam eder. E, bir sorun yok. Gördüğünüz gibi ceviz. Evet, bir elma ağacı yine. Geçen sene ekilenlerden biriydi. E, gayet güzel boyattı. Altına solucan gübresi koydum. Bu sene de e, hayvan gübresi koyduk. Bu da devam ediyor. Yine başka bir armut ağacımız. Geçen sene maalesef burayı biçen kişi tarafından zedelendi ve buradan üstü kurudu. Biz de burayı kestim ben e, ve orayı macunladım. Yarayı tamir ettik ve yandan filizleri yeniden çıkardı. Ancak üzerinde çok fazla yaprak biti gördüğünüz gibi ve e, so, e, sümüklü böceklerin yediği şeyler var. Burada çok fazla sayıda sümüklü böcek var. Maalesef e, ilaçlanması gerekiyor. Şöyle şuradan bakarsanız ilaçlanması gerekiyor. İlaçladığınız zaman da bahçe organik olmaktan çıkıyor tabii. Bu sene ektiklerimden e, göstereceğim. Evet, bu bir ayva, eşme ayvası. Çeşitli olsun diye bu sene ektik. Gayet güzel e, şey verdi. Filiz verdi, büyüyor. E, bunu da birazcık yaprağına bakarsanız siyah noktaları görürsünüz. Bunlar yaprak biti, şeyi sıkınca üzerinde öldüler. E, Arap sabunlu. Siyah siyah kaldılar. Normalde yeşil renkli bunlar. Ama ne yapıyorlar? Bitkinin öz suyunu içerek e, onun ölmesine yol açıyorlar. Başka bu sene ektiğim fidelerden biri e, Napolyon kirazı. E, bu da gayet güzel büyüyor. Ancak yine şu yaprakta gördüğünüz bir sümüklü böcek e, marifetiyle yaprak şu olmuş. Hatta şurada bir sümüklü böcek var. Şöyle bakın. Bakın şöyle düşüreyim bari. Çok miktarda sümüklü böcek var maalesef. Bunun ilaçlanıp bunların e, bertaraf edilmesi lazım. Yine bu sene ektiğim vişnelerden biri vişne. Gayet güzel yeşerdi. Ee, inşallah ömrümüz olursa bundan da vişne yeriz. Yine bu sene ektiğim e, Napolyon kirazını görüyorsunuz.
Gayet güzel. Bu sene ektik. Tabii bol bol sulanması gerekiyor bu sene ekilenler. Geçen sene ekilenlerin daha seyrek sulayabilirsiniz ama bu sene ekilenlerin mutlaka bol bol sulanması gerekiyor. Çünkü kökleri çok büyük olmadığı için e, kurak havalarda kuruyabilir. O yüzden e, sulayıp üç, dört, beş, altı günde bir havaların durumuna göre sulamak lazım. Bu sene ektiklerimden e, aslında ümidi kestiğim bir ağaç daha var. Bu badem ağacı. Zar zor bir tane bir fiş şey çıkarmış, şurada uç çıkartmış. İnşallah büyüyecek. Badem e, ilginç bir meyve olduğu için bakalım olacak mı diye aldım, diktik. Burada bir canlanma belirtisi var. Yine bu sene ektiğim fidelerden biri e, şeftali. Üste hiçbir şey çıkmıyor diye bundan bayağı bir ümidi kesmiştim. Ama sonra bir baktım alttan fideleri çıkmaya başladı. Alttan çıktı yani. E, bu da yeter. Sorun değil. E, ama üzerine çok fazla yaprak biti var. E, şey yaptım, ilaçladım ama bakalım ne olacak. Evet. Bu da bir şeftali. Yine bu da bu sene köyümden, benim babamın köyünden aldığım e, yabani erik. Bu da burada büyüdü. Aslında buna yer bulamadığımız için laf ola beri gele diye buraya ektik. Genelde böyle meyveler tutuyorlar. Bu da e, fide uç çıkardı. Bir dahaki seneye eğer olgunluğa, yeterince kalınlığa gelirse buna da bir kastarca ya da başka bir erik aşısı yaparız. Evet, rahmetli kayınpederin köyü. Şöyle etrafı göstereyim. Allah kendisine gani gani rahmet eylesin. Nur içinde yatsın inşallah. Benim babamın da bugün bir sene oldu vefat ettiği. Ona da hakeza Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Ve ayrıca e, rahmetli bacanağıma da adı geçti. Ona da Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın inşallah. Evet. Burada videoyu kesiyorum. Herkese iyi günler. Böylece bir canlı yayınla rahmetli kayınpederin eviyle ilgili bir video yapmış olduk. İyi günler diliyorum. Evet, bu da benim. Gördüğünüz gibi <clears throat> e, kovboy şapkası değil bu. E, dağa giderken kullandığım bir şapka. Sakalları da biraz koyverdik. Hava çok sıcak. Biraz şu karşıdaki otları biçtik ama çok fazla ter çıktı. Oruçlu olduğum için akşamı zor ederim diye bıraktım. Yarısı kaldı. İnşallah başka bir zaman gelir hallederiz. İyi günler diliyorum. Bye.